Merhaba sevgili takipçilerim. Çorbalık ev eriştesiyle harika bir çorba yapalım. Tavuk suyu ilave ediyorum. İçerisine çorbalık eriştemizi atalım. Çorbalık şehriyelerimiz yumuşayana kadar pişsin. Yöresel buzluktaki lorumdan kullanıyorum 2 yemek kaşığı. Aynı şekilde süzme yoğurttan da olur. 2 yemek kaşığı süzme yoğurdu da bu şekilde açabilirsiniz. Çorbanızın lezzetli olmasını istiyorsanız Artvin'in yöresel lorunu kullanırsanız çok daha güzel olur. Ama süzme yoğurtla da yapabilirsiniz. Lorumun içerisine dolu dolu 1 yemek kaşığı un koyuyorum. Çırpma teliyle karıştırıyorum. Lorum buzunu çözmeye başladı. Ocağımızın altını azalttık. Şimdi yavaş yavaş lorumuzu dökelim ve karıştıralım. Çok da topaklanan bir çorba değil. Çok pratik, çok kolay bir çorba. Malzemeleriniz olursa her şey çok kolay. Tavamıza 1 yemek kaşığı köy tereyağı alalım. 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ dökelim. Çorbamız kıvamını almaya başladı. 1 tatlı kaşığı könder otu atıyorum. Daha önceki videomda da könder otunu anlatmıştım. O da yöresel bir ot. Artvin yöresine ait. Kekik tadına benziyor. Çorbalara çok lezzet veriyor. Özellikle bu lor çorbasına. Benim lor çorbam yöreselin biraz dışında. Kendim içerisine tavuk suyu da ilave ettim. Evet, şimdi çorbamızın üzerine tereyağında yaktığımız könder otunu döküyoruz. Evet. Ve karıştıralım. Çorbamın kıvamı gayet yerinde oldu. Bu pratik çorbayı deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Çorbamız harika görünüyor. Tadına bakalım.